Hoş geldin Bektaş ağa. Hangi rüzgar attı seni? İnsan dükkan kapandıktan sonra mı gelir?
Bizim için dükkanın kapalısı açığı mı olurmuş?
Canın sağ olsun tabii. Şöyle buyur. Bir içkimizi iç. Oğlum şu masayı hazırla. Senin yüzünü gören cennetlik olur.
Emriniz? Sağda.
Hadi oğlum çabuk ol.
Siz bir şey içmez misiniz?
Soda.
Boş ver ya, bu saatte soda içilir mi?
Ben gidiyorum abi.
Peki kızım.
Gitmesin, otursun.
Gel. Meşhur Arnavut Bektaş.
Ne içersin?
Mersi bir şey içmeyeyim.
Viski içecekmiş, viski getirin.
İşin içine viski girince karı uçacak demektir. Siz de beni götürür müsünüz?
Nereye?
Götürecek yeriniz yok mu?
Ben burada yabancıyım.
Anlaşırsak kolay, bize gideriz.
He.
Kusura bakma. Evde başka bir şey yok. Doğrusunu söylemek gerekirse şaşırdım. Başıma böylesi ilk defa geliyor.
Çocuk senin mi?
Benim.
Öbürleri?
Annem, babam. Onlara mı kızdın yoksa?
Yok, kızmadım, üzüldüm. Annen, baban, çocuğun ve çocukluğun.
İstersen başka bir yere gidelim.
Mümtaz Bey'e borç vermeni anlayamadım be abi.
Onunla 20 yıldır kumarlarda karşılaşırız. Çok zengindi zamanında. Kumar onu batırdı. Fakat aksilik olacak, ben adamın karşısında hep şanssızım. Benden kazanır başkasına verir. Bunu bildiği için beni çok ezmiştir. Çok hırpalamıştır. Bizi meteliksiz bırakıp halimize güldüğü zamanlar çoktur. Ben ona 200 bin lira verirken eski günlerin intikamını, acısını alıyorum.
Adam parayı zor öder.
Biliyorum, bilerek verdim. Onu daha çok ezmek için. Şimdi parayı isteyeceğiz, kıvranacak karşımda. Kıvransın istiyorum, ezilsin.
Buyurun, kimi istiyorsunuz?
Mümtaz Bey'i görmek istiyorum.
Buyurunuz. Kim diyelim beyefendi?
Edirne'den Bektaş.
İki adam seni arıyor baba.
Nasıl iki adam?
Biri yaşlı, biri genç.
Edirne'den Bektaş.
Bey mi? Buyursun.
Beyefendi, buyurun yukarı.
Hoş geldiniz Bektaş Bey.
Hoş bulduk.
Şöyle buyurun, buyurun. Sigara.
Beyefendi bir şey içerler mi?
Teşekkür ederim.
<laughs> Kızım, kızım Elif.
Allah bağışlasın, çok güzel kızınız varmış.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kızım, bizi bir dakika yalnız bırakır mısın?
Peki.
Ben yarın Edirne'ye gidiyorum. Bizim parayı bugün ödeyeceğinizi söylemiştiniz.
Evet, söylemiştim ama beklediğim hiçbir yerden para gelmedi. Sana karşı mahcup duruma düşmek istemezdim.
Kumar borcu namus borcudur Mümtaz Bey. Parayı akşama tedarikleyin.
Bana birkaç gün daha müsaade edin, bugünlerde imkansız.
Siz İstanbul'un yabancısısınız galiba.
Hı.
Yukarıdaki bey sizin babanız mı?
Hayır, ben onun şoförüyüm.
Ah, şoför. Büyüyünce babam bana da bir araba alacak.
Araba?
Araba kırmızı.
Kırmızı.
Hı? Sizin araba ne renk?
Siyah.
Hı.
Az para değil Bektaş Bey, 200.000 lira bu hademeyle bulunur mu?
Bunu alırken düşünseydiniz daha iyi olurdu. Beni iyi tanırsın, alacağımı kimsede bırakmam.
Biz de borcumuza düşkün adamız, kumarda milyonlarca para kaybettim ama bu evden başka hiçbir şeyim yok.
Bir de kızınız var.
Sen resim yapmasını biliyor musun?
Hayır.
Bak, bu resim var ya, bu resim ben yaptım.
Yapma ya, kendi aklınla mı yaptın?
Tabii.
Hı. Bizim orada da çok güzel atlar var.
Ben hiç ata binmedim.
At çok iyidir, çok.
Ne demek istediğinizi anlamadım.
Gayet basit. Ya parayı ya da Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı.
Nasıl olur? Bunu nasıl istersiniz?
Kızınızı evlendirmeyecek misiniz Mümtaz Bey? Ben de Allah'ın emriyle kızınıza talibim.
Davul bile dengi dengine vurur. Bunu nasıl yakıştırıyorsunuz kendinize?
Kızınızı çok beğendim, gerekirse üste para bile veririm.
Benim satılık malım yok.
Teklifimi iyi düşünün, bir saate kadar kararınızı beklerim. Kızınızı bana verirseniz 300.000 lira daha veririm.
Çok ayıp ediyorsun Bektaş Bey, İnsan bu kadar sıkıştırılmaz.
Gidiyorum, siz gene de bir düşünün, bir saat sonra telefon edeceğim.
Papaz mı bu?
Papaz mı? Ne papazı?
Çin papazı.
Tekrar görüşürüz küçük hanım, Allah'a ısmarladık.
Ne oldu para işi?
Adamın kızını gördün mü?
Gördüm.
Güzel değil mi?
Güzel.
Ben aşık oldum galiba.
Neyin var baba? Bir şey mi oldu?
Bir şey yok kızım.
Ben seni tanımaz mıyım? Görüyorum, üzgünsün.
Yok.